Selam dostlar, bugün akademi sonrasında e, ortalama bir okçu ne kadar dizilir? E, bunu size göstermek istiyorum. E, fiyatlar çok düştü akademiden sonra. Yani bu akademiyle alakalı değil, yeni çıkan boxlarla alakalı. Yani artık e, insanlar normalde craftlayarak Dragon, Mithril bunları çıkarmaya çalışıyordu ama yeni gelen boxlardan sonra P K sonrasında bu itemleri düşürebiliyorsunuz. Hem de artı altı, artı yedi olarak, e, pardon artı altı ve artı dört olarak düşürüyorsunuz. Yani o yüzden fiyatları çok yükseldi. Biz de şöyle bakın, e, dört tane bir, e, dragon parçası aldık. İkisi zaten vardı. İki tane daha üstüne ekledik. E, sadece burası kaldı. Bir önceki videoda görmüşsünüzdür. E, sadece iki parça vardı. Buraları tamamlayacağımı söylemiştim. Box'lar gelip fiyatları da düştükten sonra, e, şu ikisini de aldım. Sadece burası için almamız gerekiyor ama şu an bunun aciliyeti yok diye düşünüyorum. O yüzden şimdilik böyle biraz devam edeceğim. Şöyle geçelim pazara yavaştan. Bakalım, e, itemlerin fiyatı ne durumda? Yani yeni başlayacak olanlar, yani akademiyi bile beklemeden, e, başlayabilir şu an Zenith'e. Çünkü çok çok düştü fiyatlar. Yani artı bir, artı bir takılar, yüzükler, e, küpeler bile artık kutulardan düştüğü için, e, onların fiyatı bile baya baya düştü. Şöyle bakıyorsunuz Skebelt. Ben Elfbelt göstermek istiyorum size. Bakın görüyorsunuz Herozlar kırk beş M. Normalde bunlar, e, bir gün iki gün önce, e, yaklaşık yüz yirmi beş M'e satılıyordu. seksen M'e buyu vardı bunların. kırk beş M'e kadar düşmüş bunlar. Yani baya baya düşmüş diyebilirim. Bakın artı bir. Muhtemelen kutudan aldı arkadaş kendisi. altı G B yazmış ama pahalı. beş G B ben rahat bugün bir iki tane gördüm bu takıdan. Skebelt. Bu da muhtemelen box'tan düşürmüş. Yoksa sanmıyorum artı bir basacağını. Şöyle devam ediyoruz bakmaya. Asas itemi göremiyorum şu an pazarda. Normalde takılar burada olması lazım. Elfler vesaire ama artı sıfır var. Artı bir yok. Legolar bir mi?
Çoğu kişi de artık Lego'ya geçti arkadaşlar. Yani, e, artık Elf Belt kalmadı, Elf Ring kalmadı piyasada. O yüzden kimse Elf Ring takmıyor. Ben takan kolay kolay görmedim. Ben de artı ikisi vardı dual. Artı üçe yaptıktan sonra zaten okçuyu bozdum. Şu ne kadarmış? on altı G B. Biz on dört on beş arası almıştık diye hatırlıyorum. Şöyle Mitril yedilerin fiyatını göstereceğim size. Mitril fiyatının fiyatları, yedinin fiyatları pardon, on beş G B. Yani bunu buyla da çok rahat, e, düşürebilirsiniz bu rakamları. Ben mesela şunu on üç on dört G B'ydi. on bir G B'ye yakın, e, bir para verip aldım. O yüzden bu fiyatı her zaman, e, daha uygun. Bu fiyatını da söylemek istemiyorum size. Çünkü çoğu, e, beklemez, direkt alır. O yüzden bir yanlışlık olmasın, bir hata olmasın diye bu fiyatını söylemeyeceğim. Şöyle, e, şu çitin bow'ları genelde şuraya koyuyorlar. Bakalım bu sekiz mi? Hayır, yedi. Genelde çitin bow yediler burada oluyor ama niyeyse çitin bow yedi yok arkadaşlar. Normalde burası dün, yani bildiğiniz şurası şöyle çitin bow pazarıydı. Bakalım Enion olmuş. Şu belki çitin bow'dur, bu da değil. Yani ben sabah da gördüm çitin bow'u. Yani, e, pazarda görmesek de görüyorsunuz artı beşi üç G B'ye kadar düşmüş. Normalde bunun sıfırının fiyatları, e, on beş on altı G B'ydi. Yaklaşık bundan bir akademi önce. Şu an artı beşi iki yüz seksen beş M'e kadar düşmüş. Yani artı yedisi de şu an pazarda göremiyoruz ama ben size, e, gerçek doğru olan bir rakam vereyim. on iki ile on üç G B arası. Yani zorlasanız on G B bile bulabilirsiniz ama ben ortalama olarak, e, on iki G B diyeceğim. Silahımız için on G B para veriyoruz. Şunlar hala düşmedi. Çok ilginç. Kutudan düşmediği için muhtemelen artı sekizleri. Yani çok pahalı bence. Bunu alacağına, e, bence Çitin Bow alınması daha mantıklı. Çünkü on iki G B'ye kadar düştü. Sıfırı zaten bedava fiyat artık. Onun dışında kokularla alakalı bir fiyat vermek istiyorum ama yine artı bir hiç denk gelmedi. Kokların da fiyatı dört ile beş G B arasında diyebiliriz. Biz beş G B diyelim. İkisi içerisinde totalde on G B'de ona verelim. Yani bow artı yüzükler totalde yirmi iki G B oldu.
Yani okçularda şöyle söyleyeyim ben size. Bir de şöyle bir şey var. Yani ne yaparsanız yapın tek yiyorsunuz arkadaşlar. Warrior geliyor tekliyor. Asas geliyor tekliyor. Mage'ler zaten tekliyor. Yani ben zaten ortalama bir karakter üzerinden e, şu an bu videoyu çektiğimiz için Mitril göstermeyeceğim size. E, çitin set göstereceğim. E, yani shell bile aslında shell de olur aslında. Yani iki G B şurada shell satıyorlar. Bakalım kok mu Mino'ymuş. Bakalım denk gelirse, yani bugün bu videoyu çekeceğiz diye herhalde istediğimiz, bakmak istediğimiz hiçbir item e, burada yok. E, görüyorsunuz out üç buçuk G B'ye düşmüş. üç buçuk G B'de bunu ekleyebiliriz çünkü bunun artı ikileri pahalı. E, totalde yirmi beş G B yapar. Düz hesaptan gidiyorum. Sos, sos. Şöyle hala bakıyoruz. Yani bizimle alakalı takmamız gereken itemlerle alakalı hala bir item bulamadım, göremedim. Yani bir elf artı bir bulamadık. Kok artı bir bulamadık. Yani yüzüğe ne söyleyeceğiz şimdi bilmiyorum. Yani rol olabilir. Rolde sekiz buçuk G B. Yani muhtemelen Lego daha ucuzdur. Lego'ya beş G B desek bir on G B'de onun üstüne ekleyelim. Bakalım göstermeye çalışacağım ama yani bulabilirsek tabii ki. Şöyle bir tanesini bile görsek bizim için yeterli ama görüyorsunuz bir G B kadar düşmüş Lego. Normalde iki G B, yani iki G B arasında bir şeydi. bir G B kadar düşmüş. on G B'de ona dersek arkadaşlar on beş G B demiştik. on beş G B demiştik. Totalde buna iki tane Lego da eklediğimiz zaman yirmi beş G B diyebiliriz. Totalde yirmi beş G B oldu. E, Shell setler için totalde on G B diyebiliriz. Totalde otuz beş G B oldu. Onun da dışında ekleyeceğimiz bir elf belt var ama yani muhtemelen o da beş G B'dir. Çünkü Skebelt'ler dört G B ise muhtemelen elf de bir tık daha pahalı oluyor elf. O da beş G B'dir. Totalde bizim, e, yaptığımız hesap kırk G B oldu. Neleri saydık bunun içinde? Shell seti saydık. iki tane yüzük saydık Lego. Chitin Bow buraya yazdık. E, Elf Belt artı bir yazdık. Pendant'a out artı bir dedik. Ve yüzüklere de kok artı bir dedik. Ha, totalde kırk G B para yapıyor arkadaşlar. Tekrar hesaplayacağım. E, buralara beş G B Lego dedik. beş beş on G B. Yani daha ucuzunu bulabilirsiniz muhtemelen ama yani ben görmediğim için biz buna iki G B yazdık ama bu Yani bu pahalı. Yani şöyle söyleyeyim size, artı altı mitril taksanız şundan tabii ki daha iyidir. O dört G B. Bu arkadaş da dört G B yazmış. Ben bugün iki yüz elli M normalde zibilyon tane görmüştüm. Ama işte video çekeceğiz diye maalesef, e, aradığımız hiçbir itemi bulamıyoruz. Yani full skebelt gördük. Hiç elf belt görmedik. Aynı şey için Legolar için de geçerli. Rol var, Lego yok. Yani rol daha pahalı. Şuralar şöyle sekiz shell olurdu. Hiç yani satan bile yok, görüyorsunuz. Yani şöyle tekrar bir gezeceğim. Toplu bir rakam vereceğim. Şuralarda bazen oluyor. Bu da sos bir. Hiç uzatmayalım arkadaşlar. Ee, direkt ben gördüğüm kadarıyla, e, size bir rakam vermeye çalışacağım. Çitin Bow on iki G B dedik. Şu ikisine beşer G B'den kok artı bir, e, yirmi iki G B dedik. Buraya üç G B yazdık. yirmi beş G B yapıyor. E, belt beş G B dedik. yirmi üç artı beş daha yirmi sekiz. E, iki tane dual buraya da Lego koyduk. yirmi sekiz, otuz sekiz. Ben muhtemelen, e, bir parçayı koymayı unuttum orada. otuz sekiz. Şöyle şuraya da, e, çitin bow, çitin shell dersek, yani normalde çitin bile alsanız daha mantıklı. yüz elli M'den şu an satılan çitin var. otuz sekiz. Yani on G B'de şuraya desek kırk sekiz. Hadi bulamadık, ucuz bulamadık ya da daha pahalı oldu vesaire ya da başka bir item gördünüz. bir iki G B fazladan verdiniz. Totalde elli G B diyebiliriz arkadaşlar. G B şu an, e, yirmi beş T L satış fiyatı. Oyun içerisinde çok daha uygun bulabilirsiniz ama ben tavsiye etmiyorum. Çünkü çok fazla parayı alıp kaçan var, e, burada. Yani ben ilk defa bu kadar denk geldim burada. Hani o yüzden kesinlikle güvenmeyin. Görüyorsunuz üç buçuk G B normalde daha da ucuz olması lazım. Kesinlikle güvenmeyin. Sitelerden alışveriş yapın. Oradan, e, bir elli G B aldığınız zaman totalde de dediğim gibi bir, e, bin iki yüz elli T L'ye tekabül ediyor. Yani şunların artı iki, koyduğumuz itemlerin artı iki fiyatlarını koymayacağım. Normalde ama koyulması lazım ama, e, biz ortalama bir, e, çar üzerinden bir hesaplama yaptığımız için artı bir bence kafi. Fazla fazla kafi. Yani onun dışında Elf iki görseydik ben Elf iki kesinlikle eklerdim. Dediğim gibi çünkü zaten okçu ne olursa olsun tek yiyor. Ee, o yüzden ben Elf'ten yana tercihim olurdu ama yani buralarda Elf görmeniz imkansız. Akara takılar çıkarsa belki Akara'nın, Elf'in Akara'sı vardı diye hatırlıyorum muhtemelen.
Yok. Akara'nın da elf takısı yok arkadaşlar. Elf Belt, Elf Metal Earring var. Ama Elf Ring yok arkadaşlar. O yüzden ee, Lego ya da yani Legoları bir birleyeceğiz. Yapacak bir şey yok. Çünkü elflerin fiyatı çok fazla düştü. Kimse ne alıyor, ne satıyor, ne de basıyor. Bakın <laughs> bunu söyledikten sonra Elf iki görmem. on üç G B arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim size, bir akademi öncesi bunlardan belki on tane, on beş tane beş G B'ye vardı. Şu an hiç olmadığı için bu fiyatlarda bence fiyatı da gayet normal, alınabilir. Ama e, ortalama dediğimiz için, yani bunun da fiyatı beşten on üçe fırladığı için bunu da koymayacağım. Totalde, totalde dediğim gibi elli G B yapıyor alacağımız çarın maliyeti. E, buna kafa başına sekiz G B mitril alalım dersek de, e, sekiz, on altı, yirmi dört, otuz iki, kırk. kırk G B daha üstüne ekliyorsunuz. O zaman da totalde doksan G B yapıyor ama bu ortalamanın biraz üstüne çıkıyor arkadaşlar. Yani benim ortalamam bu şekildeydi. E, Shell ya da Chitin set sekiz, e, bir tane Chitin Bow yedi, e, Revit ikiye basılabilir. Onun dışında, e, Kok artı bir dual, Out artı bir, Elf Belt artı bir ve Dual Lego bir. Bence gayet yeterli. E, çünkü dediğim gibi ne kadar üstüne ekleme yaparsanız yapın zaten çar tek giyecek ve okçular zaten hiçbir zaman tek dolaşmıyor. Yani sürekli zaten partiyle gezmek zorundasınız. Yani bu itemlerle de, e, çıkacak A P sizin için bence gayet yeterlidir diye düşünüyorum arkadaşlar. Videoyu da çok daha fazla uzatmak istemiyorum. Hani belki, e, bundan sonrası için akademi sonrasında, e, bu, bu söylediğimiz itemlerin, takıların özellikle artı ikisine geçebiliriz. Artı iki üzerinden bir fiyatlandırma yapabiliriz. Ona göre tekrar bir video çekebiliriz. Ama şu anlık benim göstereceğim bu kadar. Totalde elli G B dedik. Dual Kok, e, çitin, e, çitin artı sekiz ya da shell set sekiz, iki tane Lego artı bir, e, Elf Belt artı bir ve Out artı bir. Yapacağımız itemler bu kadar arkadaşlar. Totalde de bize dediğim gibi elli G B bin iki yüz elli liraya tekabül ediyor. kırk sekiz normalde, biz iki G B daha fazla ekledik.
Totalde bugün başlayayım oynayayım dersiniz. Tarihte bugün e, yirmi beş Haziran Salı. Bunlar yirmi beş Haziran'ın fiyatları. E, bu günden güne değiştiği için ben size bugünün rakamlarıyla e, bunları söylüyorum. Çünkü ben şunları ilk akademiden getirdiğimde bunlar otuz G B'ydi arkadaşlar. Ben şu an botu on G B'ye, on bir G B'ye yakın aldım. Yani günlük fiyatlarda bir düşüş olduğu için e, o yüzden ben bugün itibariyle, yani bugünün tarihini vererek bu videoyu çekiyorum. Yarın başlayayım derseniz bunların fiyatı daha çok düşebilir ya da yükselebilir. O yüzden e, videoya bir tarih eklemiş olalım. E, sizin de bununla alakalı bilinçlendirmiş olalım. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bay bay.